Bakışlarının fırtınası öyle sert eser ki beni çok ötelere savurur durur. Yanaklarından dökülen saçının her bir teli ateş olur da yüreğimi kavurur.
Dalıp dalıp giden hüzünlü gözlerin ardında bilmediğim neler saklı söyle. İçine düştüğüm bu gizli derdinde ne kadar bekleyeceksin böyle? Daha ne kadar bekleyeceksin böyle?
Ne zaman kavuşacak ellerimiz birbirine? Ne zaman sarılacağız doya doya senle? Bak, bak şifa olmaya geldim derdine. Ey gönlüme huzur telkin eden sevdiğim. Ey gönlüme huzur telkin eden sevdiğim.
Gonca güllerle dolsun gönül evin. Hep mutlu ol, neşelen, sevin. Küsme aynalara, kendinle övün. Kalbimin hırsızı, biricik sevgilim.
Başın omzumda, ellerin avucumda. Her zaman bekle böyle başucumda. Sevdam bir volkan gibi yanar içimde. Ateşinle, ah ateşinle yanıp yanıp kavrulduğum sevgilim.
Artık hiç ayrılmayalım. Ayrılmayalım bir daha. Sadık kalalım aşkımıza. Gösterelim vefa. Yetsin artık çektiğimiz onca cefa. Seni sen olduğun için çok seviyorum. Ruhuma can katan biricik sevgilim. Seni sen olduğun için çok seviyorum. Ruhuma can katan biricik sevgilim.
Artık hiç ayrılmıyorum bir daha. Sadık kalalım aşkımıza, gösterelim vefa. Yetsin artık çektiğimiz onca cefa. Seni sen olduğun için çok seviyorum. Ruhuma can katan biricik sevgilim.